Evet, selamünaleyküm. Giresun Görele'den 6 Mart'ta bugün yabani Trabzon hurmasına, yani zeytin kadar olan hurma çeşidine büyük, iri Trabzon fuyu hurması aşladık. Aşlıyoruz daha doğrusu. Ve anacımı önceden hazırladım. Göstermek için bu şekilde çift kalem yapıyorum. Video kaybı, zaman kaybı olmasın diye. Bu şekilde. Ve gel bu taraftan göster bu açıyı. Ver bana istersen. Böyle 0'a 0 deri örtüşecek. Şimdi bu kalemimizi de buraya takıyoruz. Evet. Burayı da bu şekilde. Bunu böyle yaptık mı? Çift kalem ileride birini düşürebiliriz. Yeter ki tutsun. Silikon aşı bandımız bu. Hem esnek hem de hava almasını engelliyor. Trabzon hurmasında aşı tutma oranını yükseltmek için toprak mutlaka kullanın. Kullanmasanız da tutabilir ama tabi topraklı gibi olmaz. Bu şekilde yaptıktan sonra eski bir pimaş vardı. Aşı torbam kalmamış. Bununla da yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp bunu buraya toprak dolduracağım. Bu da ağırlığı tutsun diye. Gel. Hem bu sayede hayvanlar da çok bozamaz. Burayı yukarı kadar toprakla dolduruyoruz. Su tutunuz varsa şu tepelere su tut sürersiniz. Buradan hava almaz, nemini kaybetmez.
Ben sonra buraya mum eritir, mum damlatırım. Su tutum bitmiş. Böyle sıkıştırırsak sanki bu burada hep mevcut gibi. Çok sağlam olur. Şişe de kesebilirsiniz. 2,5'luk pet şişeler, 5'lik pet şişeler. Altını keseceksiniz. Üstten dolduracaksınız. Bu kadar sürdükten sonra, yaklaşık 1 metre falan sürdükten sonra bunu çıkarırsınız. Aşı bağını çıkarıp ondan sonra gelişimini izlersiniz inşallah. Burada bu da geçen sene yaptığımız yine aynı yöntemle yine Trabzon hurması. Buraya çift kalem takmışız. Buradan bitmiş. Bunu ileride şunu bu sene kesebilirim şuradan. Sıfır. Buraya tek kalem takmışız. Oradan şöyle netleyelim. Çift kalem işte. Bunlar geçen seneki ağaçlar. Bayağı bir sürgün verdi. Bunların tepelerini kestim. Bakalım inşallah bu da tutunca onu da paylaşmak nasip olur.